Çelişkiler ülkesiyiz. Deprem felaketinde uzmanların değerlendirmesiyle ayakta kalacak olan ama maalesef depremden önce yıktırılan bir bina vardı. Kahramanmaraş'ta yıllarca otuz yıl süreyle il özel idaresi olarak hizmet veren bina çirkin bulunduğu için söktürüldü ve yıktırıldı. Oysa bir mimari kimliği vardı ve bilimsel olarak tasarlanmış, bilimsel olarak inşa edilmişti. Haksız yere alay konusu olan bina sosyal medyanın mağduru aslında. Çevresinde onca çürük bina varken bu bina güya dünyanın en çirkin binasıydı. En saçma bina diye belki de en sağlam bina için yıkım kararı verildi ve uygulandı. Olay depremle yerle bir olan Kahramanmaraş'ta yaşandı. Aslında bina sosyal medyanın mağduru. Google Hazretlerinde dünyanın en saçma binası olarak tanımlanınca kentin yöneticileri bundan etkilendiler ve karar verdiler. Bina söküldü ve yıkıldı. Bina o kadar sağlamdı ki söylenenlere göre sökülmesi ve beton donatılarının yıkılması kolay olmadı. Çelik konstrüksiyonları, demirleri kamyon kamyon hurdacıya satıldı. Ve Harap Kahramanmaraş'taki bu ayrıntı Kent Ekranı haber sitesinden gazeteci Nurullah Kadirioğlu'nun gözünden kaçmadı. Kahramanmaraş'ta Trabzon Bulvarı'nda yapı sarı, mavi ve kırmızı renklerdeydi. Mimarlar Haldun Sunal ve Arif Nafiz Aköz tarafından tasarlanan ve kentin merkezine inşa edilen bina uzun yıllar Kahramanmaraş İl Özel İdare Binası olarak kullanıldı. Bu kadar uzun isim olur mu diyen Kahramanmaraşlılar uygun adı bulmuş, iyice göze çarpan renginden dolayı Sarı Bina demişlerdi. Bina zamanla sosyal medyanın hışmına uğradı, mağdur oldu. Google'da dünyanın en saçma binası olarak yapılan aramalarda bu yüzden ilk sıralarda çıkıyordu. Sarı Bina dedikoduların kurbanı oldu.
Bu yılın başında yerine meydan yapılması için yıkılan ve sökülen yapıdan çelik ağırlıklı tonlarca hurda elde edilmişti. Çıkan yüzlerce ton çelik ve demir kamyon kamyon sonradan kum yığını olacak apartmanların arasından taşınarak hurdacılara satıldı. Sarı binanın bilimsel tasarımında yapının bir kısmının boş olması öngörülmüştü. Boşluk sadece kırmızı çelik kolonlardan oluşuyordu. iki bin yüz on metrekarelik alana kurulu bina on sekiz kat ve doksan iki bölümden meydana geliyordu. Sarı Bina yıkım aşamasında bazı tartışmaları da beraberinde getirmişti. Yıkılsın diyenler kadar tersini savunanlar da vardı. Eğer yıkılmasaydı depremden sonra ayaktaydı ve belki de depremden sonra büyük bir hizmet verecekti.